Doğal kızın yine maşallah var. Of. Mehmetcan! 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 Oğlum neredesin Mehmetcan?
Bugün sokağa çıkmadık hiç. Okuldan sonra evdeydik hep.
Tamam bir tanem, onu biliyorum da yani ben bir saatliğine çıktım evden sadece. Size de mi gelmedi?
Yok gelmedi Sinem Hanım.
Ben de görmedim. Hay Allah. Tüh, ne yapacağız şimdi? Bak şimdi Şirin sen git arkadaşlarına sor, tamam mı?
Tamam.
Tabii biz de bu tarafa bakalım Ramazan Efendi. Ali'yi de aramak lazım.
Polise de haber vermek gerek.
Evet.
Bilmiyorum ben onu işte, bilmiyorum.
Polis
Sinem Hanım bir sakin olun önce.
Tamam.
Çocuk bu, çıkar bir yerden.
Tamam tamam sen ara Ramazan Efendi.
Arıyorum arıyorum polis arıyorum.
Şu Rıfatlara bakarım.
Hadi geç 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 geç.
Bir kayıp ihbarı aldık. Adı Mehmet Can Acar. dokuz yaşlarında, bir otuz boylarında, siyah uzun saçlı. Devam.
Kayıp ihbarı aldık. Çocuk bu.
Şine mi bu? Ben tanıyorum bu oğlanı.
Ben de. Meslek hayatımı velet aramakla geçti. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Hadi be abicim, hadi be abicim. Yoldayım Sinem. Evde duramadım. Yok mu bir haber bizimkinden?
Aramaya başladılar işte. Ya delireceğim. Ali nerede bu çocuk yine?
Tamam bir tanem, sık dişini bulacağız. Sen neredesin?
Ah, anahtarı bulabilirsem karakoldan çıkacağım. Ah!
Of. Allah. Delireceğim. Bir saat ya. Sadece bir saat yoktum evde anne. Nerede bu çocuk?
Polisi aradın değil mi Sinem?
Aradım tabii, o nasıl soru Allah aşkına.
Acil kodlu anons. sekiz yaşında erkek çocuğu. Tekrar ediyorum. Acil kodlu anons. Siyah mont, mavi pantolon. Çocuğun adı Mehmetcan. Beykoz ve civarındaki tüm ekiplerin dikkatine. Siyah mont, mavi pantolon. Çocuğun adı Mehmetcan.
Sakin ol kızım. Her şeyden önce sükuneti kaybetmemek lazım. Ya Mehmetcan bu. Buradan tek başına ta Urfa'ya kadar gitmiş birinden söz ediyoruz.
Urfa mı?
Doğru dedim babaya. Ben Esma anneyi arayayım.
Ben aradım Urfa'yı. Yok. Havaalanı, otogar, tren garı hiçbir yerde yok çocuk.
Olacak şey değil. Ama çocuğun da kabahati yok ki. Evinde ne huzur ne de düzen var çocuğun. Tabii bu durumda kaçacak yer arıyor yavrum. Ben de olsam kaçardım.
Anne başlama yine. Yapma.
Nur Hanım, o düzen biraz da sizin yüzünüzden bozuldu. Şimdi kalkmış bize neden boşandınız mı diyorsunuz? Tutarlı olun Allah aşkına.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle konuşmalar yok. Burası senin bekar evin değil, değil mi?
Ee, sakin olun. Derdiniz ne sizin? Mehmetcan'ı bulmak mı yoksa birbirinizi yemek mi?
Aa, sen de kimsin?
Alo.
Ali Acar siz misiniz?
Evet benim.
Buraya gelseniz iyi olur. Oğlunuz burada. Önce ailesi bırakıp gitmiş zannettik. Sonradan anladık vaziyeti. Bana sorarsanız derdi evden kaçmak falan değil. Yaptığınız işe canını sıkmış olabilir. Sanırım evde problemler var. Sorduk ama pek bahsetmedi. Eh, biz de bir süre misafir etmiş olduk Mehmetcan'ı. Buyurun. Mehmetcan.
Mehmetcan.
Arkadaşlar benim gitmem lazım.
Nereye? Daha yeni geldi.
Gitmem lazım.
Gidecek tabii oğlum. Onun ailesi var. Yine gel Memo. Havalar güzelleşsin gel maç yapalım.
Acımam bakyan çok gol yersiniz ha.
Vay görürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Neden zahmet ettiniz? Ben kendim gelirdim eve.
Bebeğim, hiç mi düşünmüyorsun? Annem babam beni merak eder, benim için üzülürler.
Siz boşanırken beni düşünmüyordunuz.
Oğlum aynı şey mi? Öyle her aklına estiğinde kaybolamazsın ortadan. Anlıyorum, bizi cezalandırmak istiyorsun ama böyle bir sonuca varamazsın. Bir şey olmaz.
Bir tanem, bu yaptıkların bizi barıştırmaz ki anneciğim.
Yani ne yapsam barışmayacaksınız öyle mi?
Oh.
Ben ne kadar üzülüyorum sizi biliyor musunuz?
Mehmetcan.
Ya ben kendimi yalnız hissettim. Halimleri en çok kim anlar diye düşündüm. Aklıma orası geldi.
Ama bir tanem. Bak şimdi oradaki çocukların kimsesi yok. Onların ailesi yok. Sen öyle misin?
Biliyorum. Aptallık ettim. Anne özür dilerim. Baba özür dilerim.
Şş, oğlum.
Mehmetcan. Gel anneciğim. Tamam.
Eşşoğlu eşek. Gebertirim seni.
Yapma bir daha, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.